Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte oyunu tamamıyla değiştireceğini düşündüğüm bir mod tanıtımıyla karşınızdayız. Bu videoda tanıtacağımız mod Government Changing Events modu. Adından da anlayabileceğiniz üzere oyuna ideoloji değiştirme eventleri ekliyor. Ancak videoya geçmeden önce izleyen arkadaşlardan kanala abone olmalarını rica edeceğim. Kanalımda bu tarz Age of History içerikleriyle birlikte strateji oyunlarının içeriklerini çekiyorum ve belirli aralıklarla mod tanıtımları da çekiyorum. Kanala abone olduktan sonra Europa Universalis 4 serilerimizi de ziyaret etmeyi unutmayın. Modun temelde eklediği şey siz oyunu oynarken hükümetinizi değiştirecek eventler. Bu aynı zamanda yapay zeka için de geçerli ve modun yapımcısının bu modu yapmasındaki amaç burada da okuyabileceğiniz üzere AI devletlerinin hani sürekli tarihsel gitmesini önlemek, oyuna çeşitlilik katmak ve bence oyunda eksik olan pek çok şeyi telafi edebilir. Mesela bu eventte birden işte komünizm yükseliyor. Ülke komünizm olsun mu, ülke komünizme dönsün mü gibi bir seçenek var. Bir işte diktatör, tahmin ediyorum ki faşizm tarzında bir şeyin yükselişi. Burada parlamento, işte ülkede özgürlük seslerinin çıktığı bir event. Democratic Revolution, işte teslim oluyoruz dediğin zaman ülken demokrasi oluyor. Diğerinde isyan çıkartabilirler. Farklı farklı, farklı farklı abi. 18 adet mesela burada krallığa, monarşiye dönme şeyi var. 18 adet event eklenmiş. Sadece Almanca ve İngilizce olmak üzere var. Ancak bu modun inanılmaz hızlı bir şekilde yükseleceğini düşünüyorum. Bence yani ben de bundan sonraki serilerimde kullanmayı düşünüyorum. Cidden oyuna hani eksik olan o tahmin edilememezlik şeyini ekleyebilir. Oynarken abi birden komünizm Amerika görmek yani güzel olur. Çünkü diğer strateji oyunlarında bu oldukça fazla mevcut. Benim bu hani kanalda serisini çektiğim Europa Universalis 4 serisinde bir oynayışından bir oynayışınız birbirini tutmaz arkadaşlar. Sürekli oyunda değişik değişik şeyler olur. Tabi sadece bu mod tek başına oyunu tamamıyla değiştirebilecek bir mod değil. Ancak böyle moddan ihtiyacınız olan o hani bilinmezlik, bir farklılık duygusunu sizlere verebilir. Ben şahsen sonraki serilerimde kullanacağım. Sizler de açıklama kısmında modun linkini bulabilirsiniz. Moda gitmeden önce kanala da bir abone olun kankalar. Diğer serilerimizde de göz gezdirebilirsiniz. Sonraki mod tanıtımlarında ve diğer içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.